Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager 2021 videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda bugün inanılmaz şeyler oldu. Cristiano Ronaldo İngiltere Premier Lig'in en önemli ekiplerinden Manchester City'ye transfer oldu. Detayları bilmiyoruz ama Ronaldo'nun bu transferini Manchester City'ye simüle ederek 2 sezonluk bir simüle haliyle sizlere sunmaya çalışacağım. Manchester City Football Manager 2021'de Ronaldo'lu kadrosuyla neler yapar, bu soruya yanıt arayacağız. Cristiano Ronaldo'yu hepiniz biliyorsunuz ama detaylara da geçmeden önce bir hatırlatmam var. Eğer bu video hoşunuza gidiyorsa aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yani Ronaldo hakkında söylenebilecek o kadar çok şey var ki 179 milli maç, 109 gol. Onunla birlikte geçtiğimiz sezonda çok önemli bir performans Juventus adına, inanılmaz Real Madrid kariyeri, ondan önce Manchester United kariyeri. Geçtiğimiz sezon 44 maç 36 gol, 4 asist, 40 gole oradan katkı. Yani bugün bir hesaplama gördüm arkadaşlar. Haaland ve Mbappe'nin sezon başına 46 ya da 47 gol atması lazımmış ki Ronaldo'yu gol sayısında kariyerlerinin sonunda yakalayabilsinler. Muazzam, inanılmaz fazla bir sayı arkadaşlar. Ronaldo övgülerin hepsini hak ediyor arkadaşlar. Ne kadar bir transfer bedeliyle gitti, ne oldu, herhangi bir bilgimiz yok şu an için ama Ronaldo Manchester City'de, Pep Guardiola'lı Manchester City'de harika işler yapacaktır. Muhtemelen transfer takas şeklinde gerçekleşecek. Yani Raheem Sterling'i veya bir oyuncu daha var, Gabriel Jesus olabilir diye söyleniyor. Manchester City'nin burada oyuncu olarak vermek istediği oyuncu kesinlikle Gabriel Jesus değil. Onun da bilgisini sizlerle paylaşayım. Hızlı bir şekilde oyuna gidelim. Oyunun şöyle büyütelim ekranını. Cristiano Ronaldo yazalım. Cristiano Ronaldo bakın nerede, yazamadım bir türlü. Cristiano Ronaldo Manchester City'de. Profil olarak kalp şeklinde bir profil var. Savunması aşağılarda, 35 yaşında, gerçek hayatta bugünlerde 37 yaşına girecek neredeyse Ronaldo. Ya bu doğrultuda Ronaldo'nun profilini zaten incelemeye, anlatmaya gerek yok. Football Manager 2021'in en iyi profillerinden bir tanesine sahip kendisi. Özellik detayına baktığımızda 194 yetenek puanı ve bununla birlikte tabii ki 196'ya kadar ulaşması bekleniyormuş. 36 yaşındaki bu oyuncu için inanılmaz istatistikler. Manchester City tarafında ne yapar tabii, onu da merak ediyoruz. Onun için hemen ilk sezonun sonuna gidelim bakalım. Cristiano Ronaldo katıldıktan sonra Manchester City nasıl bir performans sergilemiş? Şampiyonluklar gelmiştir tabii ki İngiltere Premier Ligi'nde ama Avrupa Kupalarında ne yapmış ve en önemlisi Messi ile karşılaşmışlar mı burada? Çünkü Lionel Messi de Paris Saint-Germain'de, onun da bilgisini sizlerle paylaşayım. Şöyle Messi yazdığımızda Paris Saint-Germain'de karşımıza çıkıyor. Messi vs Ronaldo ne olmuş bakalım, onu görüntüleyelim. Evet dostlar, ilk sezonun sonuna geldik. Şu anda 1 Haziran 2021 tarihindeyiz. Ronaldo yazarak ben oyuncuyu görmek istiyorum. Manchester City'ye geldiğimizde Cristiano Ronaldo fiziksel özellik olarak ciddi bir gerileme yaşamış. 32 maçta 13 gol, 2 asistle 7.72'lik ortalaması var. Sezon boyunca da 53 maçta 21 gol atarken 5 asist yapabilmiş Cristiano Ronaldo. Manchester City Premier Ligi şampiyon olmalarını beklediğimiz Premier Ligi 78 puanla 3. sırada tamamlarlarken Ronaldo ve diğer takım arkadaşları bakalım Şampiyonlar Ligi'nden atmışlar. B grubunda başladıkları mücadele finale kadar gelmiş ama finalde gördüğünüz üzere Liverpool onları mağlup etmeyi başarmış. Hatta bir karşılaşma olmuş mu Paris Saint Germain'le diye bakıyorum. Herhangi bir karşılaşma şu an için olmamış. Chelsea yarı finalde onların karşısına çıkmış ama Chelsea'yi Ronaldo'nun ve Gabriel Jesus'un golleriyle elemişler. Finale geldiğimizde Liverpool 3-0 gibi ciddi bir skorla Manchester United, özür dilerim, Manchester City'yi transfer videosu karışıklığı oldu arkadaşlar. Çünkü Ronaldo'nun burada tabii bir vefasızlığı mı söz konusu? Yani Manchester City'den çıkıp Manchester City'ye gelmesi sizce doğru mu? Tabii bunu da tartışmak gerekiyor. Beğen tuşuna da basmayı unutmayın bu arada dostlar. Arada bilgisini vereyim sizlere. İlk sezon itibariyle Ronaldo Şampiyonlar Ligi'nde finale kadar gelmesine rağmen kupayı alamadı. Messi ne yapmış? Messi, hemen onu da göstereyim sizlere laf arasında. Lionel Messi de Paris Saint Germain'le 17 gol 16 asistle oynuyor. O da Şampiyonlar Ligi'ni alamadı. Liverpool tabii ki Şampiyonlar Ligi'ni kazanan taraf oldu ilk sezon sonunda. İkinci sezona geçelim. İkinci sezon itibariyle bakalım Cristiano Ronaldo'lu Manchester City nasıl bir performans sergilemiş? Ronaldo kendi standardını yakalayabilmiş mi? Bunu bir görüntüleyelim. Evet dostlar, ikinci sezonla devam ediyoruz. 1 Haziran 2022 tarihlerimiz. Ronaldo yazarak şöyle bir gidelim. Ronaldo'nun profilini görelim. Ronaldo Manchester City 37 yaşında, fiziksel olarak çok çok gerilemiş Ronaldo. Sezon boyunca 32 maç 14 gol 4 asist ve 4 kez maçın adamı 7.65'lik ortalaması var. Sezon boyunca 50 maç 24 gol 6 asist 30 gole doğrudan katkısı olmuş Ronaldo'nun. Premier Lig'e geldiğimizde yine Liverpool'un şampiyon olduğunu ama kıyasıya bir mücadele aralarında geçmiş Liverpool ve Manchester City'nin ama Manchester City 2 puan gerisinde rakibinin şampiyonluğu kaçırmış. Manchester City'nin fikstürüne bakalım. Manchester City H grubunda başladı Şampiyonlar Ligi'nde finale gelmiş bu sefer ve finalde şampiyonluğunu ilan etmiş. Finalde bakalım Ronaldo'nun golü var mı? Ronaldo neler yapmış? Şampiyonlar Ligi finali Ronaldo'nun 72. dakikada penaltıdan attığı golle Liverpool'u mağlup edip bir Şampiyonlar Ligi kupasını kazanmayı başarıyor. Ve Manchester City'li Ronaldo gerçekten büyük bir başarı. Şampiyonlar Ligi gruplarında da bu arada arkadaşlar Atletico Madrid, Anderlecht ve Porto grubundan çıkmayı başarıyorlar. Chelsea değil, Real Sociedad geliyor. Real Sociedad'ın ardından Bayern Münih, Münih'ten sonra Chelsea ve finalde Liverpool. Gerçekten zorlu bir fikstürün sonucunda şampiyonluk geliyor. Peki bu arada Messi ne yaptı? Messi'ye bakalım sizlerle birlikte. Ben de merak ediyorum. Messi Paris Saint-Germain'de sezon boyunca 17 gol 17 asist. Gerçekten Messi üst seviye kalmaya devam ediyor ama Messi'nin Ronaldo'dan 3 yaş kadar, 2 yaş kadar daha genç olduğunun da bilgisini sizlerle paylaşmak isterim. Messi'nin de fizikselleri düşmeye başlamış. Paris Saint-Germain'de tabii şampiyon oldukları çok aşikar ama fikstür olarak baktığımızda Şampiyonlar Ligi birinci eleme turunda Barcelona'ya elenmişler, enteresan olmuş. Hatta geçen sezona da bakalım. Geçen sezonda Şampiyonlar Ligi birinci eleme turunda Chelsea'ye deplasman golüyle mağlup olmuşlar. Önümüzdeki seride bunların hiçbirini görmeyeceğiz dostlar. Evet dostlar, Cristiano Ronaldo Messi gibi takımını değiştirseydi bu sezon, Manchester City'ye gitseydi, daha doğrusu gitti ve Manchester City'de ne yapar? 3 aşağı 5 yukarı bunu görmeye çalıştık ama yani bence Ronaldo bunun çok daha üstünde, verilerin çok daha üstünde bir performansı olacağını düşünüyorum ben Cristiano Ronaldo'nun. Bu doğrultuda da baktığımızda Ronaldo çok büyük şenlik katacak Premier Lig'e. Sizin düşünceleriniz neler bu konuda? Ronaldo başarılı olabilir mi? Yani eski standardını, İtalya Serie A'daki standardını Manchester City'de de yakalayabilir mi? Yoksa daha farklı bir şeyler mi olur? Bunların hepsini yorum kısmında bana belirtmeyi ihmal etmeyin dostlarım. Evet dostlar, Cristiano Ronaldo Manchester City'de ne yapar isimli videomuzun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdi kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.